şu. Evet arkadaşlar şimdi uyuyacak yiyecek. Yanında Ayaz var. Ayaz <laughs> kendini tanıt. Evet arkadaşlar benim ismim Ayaz ablası ve Ayaz'ın da Soyadı Ateş. Evet. Roblox ismini söylemeyiz. Bir sürü kişi çalmış zaten hesabını. Hadi çok da acı olmayabilir ama bilmiyorum. Bak, su, su, aldın mı? Aldım burada. burada burada. burada. Güzel, güzel. Bak bakın suyumuz da var. <laughs> Yanarım falan ağzım geberir falan diye. Su gözükmedi değil mi? Dur ben su, şöyle. Gözükmüyor. İnanmıyorlar şu anda. Bak Gözüm. arkadaşlar su. Evet. Suyu sanki giysen bilmiyor. İlk defa görüyorlar. Akıcı yiyorum. Ya ne, ne olur ya. sonra sonra tamamını atarım. Aynen. <gülüyor> <gülüyor> Abi valla çok acı. Bana ne vermiş? Bak minik bir ısırık al çok acı. <laughs> isır. İnşallah kötü şey. Isır ısır. Lan ağzım hadi. Arkadaşlar <laughs> <laughs> bir tane daha su koyalım. Ama dur şunu atalım. Daha büyük. buna tamamını ağzımıza atacağız. Dilim yanıyor. Anne, <laughs> kafam yanıyor anne. Şimdi koyalım. Koy koy. Açsın inanmıyorsanız. Bu biberleri e, bahçeden aldık. Ayhan'ın bahçesinden bu biberler. Ye! Yeah, bu biber <laughs> like atmayanın götüne girsin. <laughs> tane üçlümüz daha var daha İşte ismini şey koymuştu. Üçümüze gitsin can avallar. <laughs> Öyle şey koymuştu. Hadi <laughs> haydi biz bir açıyorum. Suyumu yani alayım. Şarap diyelim. Aynen, şarap değil. şarap değil şarap değil. Şarap sakın bak. Bak. Sigara da içmeyin. Şapla vururum. Şapla vururum. Birbirimiz azalıyor. Sigara Yürü. içmeyin. Yürü. çaydan var beni korkutuyorsunuz. Hmm. Tamam. Hadi o yani. Su Ne acı? Şey, bir daha önce şey yedim. Ben mi sen? Ne? Tövbe estağfurullah. Video çekiyorsun. Bunu da YouTube'a atacağız. Ne Değil değildi. Kendisi buldu. Tamam da. <laughs> Burada bak çaydanlık var buna dikkat et tamam mı? Bu şu almadı. Döksem sonra çıkırsam. Sen bunu yeme yeme bu çok acı oğlum. Bu senlik bir şey değil. Az önce ben de. Hı. Geçiren de var. Hı? Geçiren de var. İşte, kendi kendine geçer de biraz zaman lazım. Sen yiyemezsin oğlum bu aşırı zehir. Baban yiyemedi de. Ben de mi çekiyorsunuz videoya? Baba. Evet arkadaşlar dinleyen evet hepsi yedik gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yay yay video yay Boylarımızdan arkadaşlar. Oğlum zırman mısınız lan? Benim değildi. Hı şey hı. Bay bay. Gerizekalı demiyor muyuz o? Ha sen gerizekalı kaldı. şuraya da sürsene şu. Diye... Oralar kıpkırmızı olmuş zaten. De Böyle geçti ama şuradakiler var evet, ya. Evet yüzüne sürmüş şu. ki. Bu ne buraya da atmışım kocaman. Ne evet. <laughs> çiğnedin sen? Ağzına kocaman vardı. Bir Hı. de bunu da mı yiyecektin? Ya, Onu minicik ısırdık önce. Bir, şey daha, bir daha böyle aptal şeyler yapın. Size ne tablet veririm Emir ne telefon.